Osman! Gel. Gel oğlum. Bak ne güzel yemekler var. Hadi gel sen de ye biraz.
İstemem.
Ay, böyle paldır küldür çat kapı yani kendimizi zorla davet ettirmiş gibi olduk ama... Ne yapayım artık içim el vermedi. Yani böyle küslük olur mu? Biz akrabayız.
Neriman konuşmayalım. Geldi geçti, boş ver. Boş ver.
E tabii ne demişler? Geçmişe mazi, gelmişe kuzu.
Ali abi eviniz çok güzel olmuş. Güle güle oturun inşallah. Ee, yani epey bir masraf yapmışsınız belli. Ama çok güzel olmuş. Güle güle oturun inşallah.
Sağ ol Neriman. Teşekkür ederiz.
Osman, canım. Gel azıcık şöyle ayol. Bak cici anne ne güzel yemekler hazırlamış. Aa, ayıp ama. Cici annen üzülmesin. Gel.
O benim annem değil. Cici de değil. Anladın mı sen?
Ben tatlı getirecek şimdi. Mesude pasta getirmiş bize.
Ee, ben de sana yardım edeyim Caroline'cim. Azıcık laflarız da.
Tamam.
Cemile temizlikçilik yapıyormuş.
Ne demek temizçilik?
Bir çeşit hizmetçilik işte.
Hizmetçi. Servant.
Ecnebicisini ben bilmem ayol.
Cemile, hizmetçi.
Ama gizli gizli çalışıyormuş. Çocukları bile bilmiyormuş. Çok zengin bir kadının yanında çalışıyormuş.
Keşke tanışsam şu zengin kadınla. Canım sıkıyor bende. Arkadaş yok burada. Anlıyorsun.
Kolay ayol. Orasını ben hallederim.
Hadi. Tatlılara götürelim yukarıda. Erkekler bekliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.